Ya kolaydır ya da imkansız. Tuhaf değilim. Sadece normal değilim. Uyuşturucu kullanmıyorum. Uyuşturucunun ta kendisiyim. Sigara içmediğim için bıyık bırakmaya karar verdim. Hatalar hemen hemen her zaman kutsal bir doğaya sahiptir. İnsanlar esrarengizliği sever. İşte bu yüzden benim resimlerimi seviyorlar. Çizim yapmak sanatın dürüst yanıdır. Hile yapma olasılığı yoktur. Ya iyidir ya kötü. Dahi değilsen bile öyle davran. Kesin dahi sanırlar. Ben çok kötü bir ressamım çünkü iyi bir ressam olmak için biraz salak olmalısın. Hiçbir şeyi taklit etmek istemeyenler hiçbir şey üretemez. Gerçek bir sanatçı ilham alan değil, başkalarına ilham verendir. İçinde hırs bulundurmayan bir zeka, kanatları olmayan bir kuştur. Bazı günler aşırı dozda tatminden geberip gideceğimi düşünüyorum. Mükemmellikten korkmayın. Zaten asla elde edemeyeceksiniz. Sürrealizm yıkıcıdır ama yalnızca vizyonumuza sınırlar koyan prangaları yok eder. Bir portreyi bir modele benzesin diye çizmiyorum. Bilakis o kişi zamanla portresine benzemeye başlıyor. Bir deliyle benim aramda tek bir fark var. Deli, aklının yerinde olduğunu sanır. Bense deli olduğumu biliyorum. Toplumun şaka mı yapıyorum yoksa ciddi miyim gerçeğini bilmesine gerek yok. Tıpkı benim de bilmeme gerek olmadığı gibi. 6 yaşındayken bir aşçı olmak istiyordum. 7 yaşındayken Napolyon. Hırsım o gün bugündür istikrarlı bir şekilde artmaya devam ediyor.
Herhangi bir yaratıcı işleyişe her zaman ilk engeli koyan ve kısırlaştırma gücüne sahip olan tek şey sadece ve sadece zevk sahibi olmaktır. Sahte hatıralar ve gerçek hatıralar arasındaki fark tıpkı mücevherlerdeki gibidir. En gerçek ve en harika görünenler her zaman sahte olanlardır. Efendim, iyi ressam olmak çok kolaydır. Sadece iki şartı vardır. Birincisi, İspanyol olmanız gerekir. İkincisi, adınızın Salvador Dali olması gerekir. Soytarı olan ben değilim. Deliliğini gizlemek için ciddiyet oyunu oynayan, şu aklın mantığın alamayacağı ölçüde sinsi, bönlüğünden bile habersiz toplum. Toplumda giderek büyüyen ve kalıcı bir saygınlık kazanmak iyidir. Hatta eğer büyük bir yeteneğiniz varsa, bunu o çok sevdiğiniz topluma bir tokat gibi indirebilirsiniz. Her sabah uyandığımda müthiş bir haz duyuyorum. Salvador Dali olmaktan keyif alıyorum. Kendi kendime hayranlıkla bu Salvador Dali bugün nasıl bir olağanüstülük yapacak diye soruyorum. Dünyanın asla doymayacağı tek şey abartıdır. Haftada 20 kilogram kirli çamaşır yıkamaktansa aşık olup onu kaybetmeyi tercih ederim. Tanrı'ya inanıyorum ama inançlı değilim. Matematik ve bilim bana Tanrı'nın olması gerektiğini anlatıyor ama inanmıyorum. Para peşinde koşan insanlar yeteneksiz insanlardır. Yetenekli insanlara para zaten akar. Düşmanlarıma çiçek atarım. Sadece tabutta oldukları zaman. İlhamımın sırrı her zaman sır olarak kalmış olmasıdır. İnsanlar üzerinde bıraktığım etkinin sırrı her zaman gizli kalmasıdır. Başarının termometresi yalnızca hoşnutsuz kimselerin kıskançlığından ibarettir. Bir sürrealist ile aramdaki tek fark benim sürrealist olmamdır. Bir kadının yanaklarını bir güle benzeten ilk adam şairdi besbelli. Bunu ilk tekrar edense bir ahmak.